O zirveden asla inmeyeceğini sanan yakışıklı bir kraldı, ta ki hayat ona en büyük darbeyi vurana kadar. Peki kral kaybederse o güne dek ona tapan kadınlar gerçekten kazanır mı? Bugün Gülseren Budayıcıoğlu'nun çok konuşulan romanı Kral Kaybederse'nin katmanlarına iniyoruz. Kaynağımız romanın kendisi. Amacımız da bu çarpıcı hikayenin ana konusunu, merkezindeki karakterlerin yolculuğunu sizin için biraz özetlemek, üzerine konuşmak.
Evet, kesinlikle. Hikayenin merkezinde Kenan var. İnşaat sektöründe çok başarılı olmuş, hani zirvede denir ya, yakışıklı, karizmatik ama bir o kadar da ben merkezci bir adam. Roman onu bize gücünün doruğundayken tanıtıyor. Yani böyle sarsılmaz gibi görünen bir figür.
Hı hı.
Ama tabii bu gücün arkasında aslında annesi tarafından aşırı şımartılmış, kendini hep özel, herkesten üstün görmüş biri var.
Yani narsistik bir yapıdan bahsedebilir miyiz biraz?
Aynen öyle. Yani kendi önemini abartıyor, empati kurmakta zorlanıyor, çevresinden de sürekli bir hayranlık bekliyor. Hayatı macera, para ve özellikle kadınlar üzerine kurulu aslında. Başkalarının duyguları onun radarında pek yok gibi.
Bu durum tabii en çok evliliğine yansıyor, değil mi? Eşi Handan var.
Evet, Handan.
Ona karşı bariz bir ilgisizliği, hatta sadakatsizliği var Kenan'ın. Handan ise sanki evliliği sürdürmek adına birçok şeyi görmezden geliyor.
Görmezden geliyor, evet, sessiz kalıyor daha çok. Ama Kenan'ın hayatı sadece Handan'la sınırlı değil tabii.
Hı hı. Başka kadınlar da var.
Özellikle Fatoş ya da romandaki adıyla Fadi, onun durumu daha katmanlı.
Nasıl yani?
Şöyle ki Fatoş zorlu bir geçmişten geliyor. Kenan onun hayatında bir dönüm noktası olmuş. Yani hayata tutunmasını sağlamış, işinde yükselmesine yardım etmiş.
Anladım. Bir kurtarıcı gibi yani Kenan onun için.
Bir nevi öyle. Ama bunun bedeli ağır olmuş. Fatoş 10 yıl boyunca Kenan'ın metresi olarak yaşamış ve ona adeta tapıyor. Bu bağlılık sadece minnet mi yoksa Kenan'ın sağladığı o güç, statü mü, orası biraz karışık romanda da.
Evet, ilginç bir dinamik.
Üstelik Fatoş, Kenan'ın başka kadınlarla ilişkisi olduğunu da biliyor. Ama hep bir umut taşıyor, bir gün Kenan'ın kendisiyle evleneceği umudu.
O umuda tutunuyor yani.
Aynen, hayatının merkezinde bu umut var.
Sanırım romanın kırılma noktası da tam bu Fatoş meselesiyle ilgili, değil mi?
Kesinlikle. Fatoş'un onca yıl bekledikten sonra Kenan'ı karısıyla birlikte yakalaması.
O büyük yüzleşme anı.
Evet, o yüzleşme her şeyi değiştiriyor. Kenan için o kontrol ettiği dünya o an sarsılmaya başlıyor. Hatta sonun başlangıcı diyebiliriz.
Nasıl etkiliyor bu Kenan'ı?
O sarsılmaz görünen adam ne hale geliyor?
İşte Fatoş tarafından terk edilmek, Kenan'ın o narsistik dünyasında çok derin bir yara açıyor. Bu sadece bir ilişki kaybı değil onun için. Kendi değerinin, gücünün sorgulanması demek. İşte tam bu noktada o meşhur panik ataklar başlıyor.
Panik ataklar.
Evet, aslında hayatının kontrolünü kaybettiğini hissettiği anlarda o kırılgan yapının dışa vurumu gibi bu ataklar. Ama sadece ruhsal bir çöküş de değil. İşleri bozulmaya başlıyor, mali olarak sıkıntıya giriyor, iflas ediyor hatta.
Çevresi ne oluyor peki, arkadaşları?
O güne dek etrafında pervane olan arkadaşları bir bir uzaklaşıyor tabii. Sahip olduğu her şeyi, yani gücü, parayı, itibarı, kadınları, hepsini yavaş yavaş kaybediyor. O kral dediğimiz adam tahtından düşüyor resmen.
İşte kritik soruya geliyoruz. Kral kaybederken peki ya kadınlar? Fatoş ne yapıyor? Handan ne yapıyor?
Hmm.
Onlar için bu durum net bir kazanç mı? Yoksa bu herkesin kaybettiği bir oyun mu aslında?
İşte romanın en güçlü yanlarından biri bence bu soruyu öyle net cevaplamaması. Fatoş için mesela bu terk ediş bir tür uyanış gibi ama aynı zamanda çok zorlu bir sürecin de başlangıcı.
Kendini yeniden inşa etmesi gerekiyor.
Aynen. Geçmiş travmalarıyla, Kenan'a olan o bağımlılıkla yüzleşiyor. Bu bir özgürleşme mücadelesi aslında ama sancılı bir mücadele.
Peki ya Handan? O da sonunda Kenan'ı terk ediyor.
Evet, Handan da gidiyor. Onun için belki bir rahatlama sağlıyor bu durum. Yıllarca görmezden geldikleriyle yüzleşip adım atmak. Ama onca yılın izleri silinir mi? O da ayrı bir soru.
Yani bir taraf kaybederken diğer tarafı otomatikman kazanmıyor diyorsun.
Bence öyle. Yani roman bize şunu düşündürüyor gibi, bu kadar toksik, dengesiz ilişkilerde net kazanan olmayabilir. Belki de herkes kendi payına düşen enkazla, kendi yaralarıyla baş başa kalıyor sonunda.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer. Kenan'ın düşüşü bir son gibi ama Fatoş ve Handan için yeni, belki de daha çetrefilli başlangıçlar demek olabilir.
Evet, güç, bağımlılık, kişisel dönüşüm, roman bütün bu temaları çok ustaca işliyor bence.
Evet, bu kitap hakkındaki düşüncelerimiz şimdilik bu kadar. Eğer bu kitabı okuduysanız en vurucu sahneyi yorumlarda bizimle paylaşın. Okumadıysanız da listenize ekliyor musunuz merak ediyoruz. Unutmayın, Kitap Vibes'ın takipçileri keşfet, oku, hayal et ve bol bol yorum yap. Bir sonraki macerada görüşünceye dek hoşça kalın.